Malum gün geldi ve çattı. Zincirinizi yağlamanız gerekiyor. Şimdi beraber zincir yağlayacağız. Zincir yağlarken hangi malzemeler kullanılır, neler yapılır göreceğiz. Elimizde Ducati Monster 797 var. Şimdi bunun zincirini yağlayacağız. Benim de ilk yağlamam. İlk servisini 400-600 milde yaptırmıştık. Şimdi 1600-1700 milde. Yaklaşık normalde 500 milde yapmamız lazım. Ama ben biraz geçirdim. Zincirimiz de biraz pis. Şimdi bunu beraber yağlayacağız. Önce malzemelerimize bakalım. Ben Motul'ün Chain Clean diye bir zincir temizleme solüsyonunu kullanıyorum. Yağda da Chain Lube, yine Motul'ün Factory Line. Bu bir de Road var, Racing'i var, bir şey var. Ben Factory Line'ı kullanıyorum. Memnunum. Biraz daha yapışkan. Road aslında daha yapışkan. Onda şey var. Tozu daha çok topluyor. Daha sürekli zinciri yağlamak gerektiriyor. Şimdi bunun haricinde birkaç malzeme daha var. Eldiven. Ellerimiz kirlenmesin diye. Bir de bu grunge brush diyorlar. Bu böyle üçlü brush. Şöyle zinciri arayasına alıp her tarafını temizleyebiliyoruz. Bununla da bu dişlileri falan temizleyebiliyoruz. Güzel oluyor. Tabii biraz pis. Önce hani biraz bir temizleyici sıkarsak iyi olur. Bu zincir korumamız var. Onun için anahtar zaten motorla beraber geliyor. Bir de fazla yağ almak için böyle bir bez. Onun haricinde ben karton serdim. Yağ damlayacaktır. Yeri pis etmesin diye karton serebilirsiniz altına. Bir de tabii şey var. Şu padok standı mı diyorlar? Ne diyorlar? O işte motoru havada tutuyor. Yani şu lastik güzelce dönsün diye. Çünkü motosikleti hani ileri geri yapamayacağımız için bu zincirin her tarafını yağlamak lazım. Lastiğin dönmesi gerekiyor. Bir de motoru çalıştırmıyoruz kesinlikle. Teker birazcık dönecektir. Hani elimizi buraya kaptırma ihtimalimiz var. Gerek yok. O yüzden motosikleti kesinlikle çalıştırmıyoruz. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi şu malzemeyi sökerek başlayalım. Bu malzemeyi söktükten sonra zincirimiz, yani bazılarında daha büyüktür, daha fazladır. Bunda çok değil. Yine de hani sökmesek de olur da bunun da temizliğini yapsak fena olmaz. Yavaş yavaş sökme işlemlerine geçelim.
3 tane vidası var. Bunu çıkarttıktan sonra elimizdeki malzeme bu. Bunu kenara koyuyoruz. Bunun da altı pis. Bunu da temizlersek fena olmaz. Eldivenlerimizi takıyoruz. Ve zinciri temizleme işlemine geçeceğiz önce. Şimdi temizleme solüsyonumuz burada. Bunu yavaş yavaş sıkarak lastiğimizi döndürüyoruz. Her tarafının temizlendiğine emin oluyoruz. Gördüğünüz gibi bu pis de kartona damlıyor. Akan pis yağ, içinde birikmiş toz parçacıkları. Çok fazla basarsak buna etrafa çok yayılır. Hani jantımız da çok pislenmesin diye böyle yavaş yavaş basıp yavaş yavaş döndürmek lazım. Çünkü bu solüsyonun aralara iyice girdiğinden emin olmalıyız. Ki bütün pisliği falan alsın. Pis yağın aktığını ve zincirin temizlendiğini, beyazlaştığını görürsünüz. Böyle aralara aralara. Şimdi şuna da biraz sıkalım, bunu temizleyelim. Okay. Zincirin her yerinin temiz olduğundan emin oluyoruz. Şimdi dişliği biraz temizleyeceğiz. O yüzden şunu şu tarafını da biraz temizleyelim. Bu dişli de görüyorsunuz bayağı pislik var. O pislikleri bununla alıyoruz. Fırçayla yumuşattığımız pisliği yine bununla çözüp akmasını sağlayacağız. Evet, şimdi bezimizle biraz bu kalan, yani şu anda bu solüsyon var üzerinde çok fazla. O solüsyonu küçük küçük temizliyoruz ki hani üzerindeki kalıntıları daha rahat görelim. Dişliği elinizi kaptırmadan yavaş yavaş döndürüp temizliyoruz. Yani günün sonunda zincirimiz böyle tertemiz, parıl parıl, ışıl ışıl etmesi lazım. Şimdi şu dişliği de biraz silelim. Şöyle güvenli bir şekilde ters tarafa döndürerek arkasını ve önünü Zincirimizin gayet temiz olduğunu, parıl parıl parladığını görebiliyoruz. Onun haricinde şunu da bir temizlemek lazım. Çünkü buna da yağ bulaşıyor sonuçta. Böyle sıkıp temizleyiciden sağını solunu her yerini temizleyiciyle güzelce temizliyoruz. Bakın pırıl pırıl oldu. Tertemiz. Şunun arasına da temizleyici sıkabilirsiniz. Şu arada ki oradaki dişli de temizlensin. Güzel. Bu pislikten janta da sıçrıyor tabii. Sıktıkça, aktıkça janta da biraz sıçrıyor. Onu da bir bez vasıtasıyla alabilirsiniz. Tabii bu bir şey değil. Çünkü bu sonuçta temizleyici solüsyon. Kötü değil ama önemli olan şu yapışkan şey. Bu yapışkan şey buralara sıçradığı zaman tozu direkt kapıyor. O nefret bir görüntü ortaya çıkarıyor. O yüzden hani temiz çalışmakta fayda var. Bu temizleyiciyi direkt alıyorsunuz ama yağ mutlaka temiz tutmak lazım jantı. Yoksa bayağı kir topluyor. Evet, zincirimiz pırıl pırıl oldu. Şöyle yakından bir bakalım. Gayet temiz, güzel, pırıl pırıl. Zaten hani yeni motor çok çok böyle aşırı bir şey olmasını beklemiyorum. Bir de düzenli temizlersek böyle her 500 milde ya da 500 kilometrede Türkiye'de, burada 500 mil diye geçiyor. Ama ben 1000'i buluyorum. Çünkü ne uğraşacağım her seferinde yani. Factory line. Bunun bir tane ucu vardır. Ucunu bulayım getireyim. Ucu bu. Bu. Bunu böyle çıkarıyoruz. Bunu takıyoruz. Tabii dikkat ediyoruz. Bunun içinde bir bilye var. İyice sallıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Çok fazla etrafa sıçratmamak. Şöyle tutarak gözüküyor mu? Şöyle zincirin üstünden çok hafif basarak zincirin içlerine doğru çok fazla aşırıya kaçmadan zincirimizi yağlıyoruz. Zincirin her bir iç tarafına, yani her bir parçasına değdiğinden emin oluyoruz.
Çok fazla sıkarsak sağa sola çok yayılır. Bu yayılma toz parçalarını çok topluyor. O yüzden çok fazla sıkmıyoruz. Gördüğünüz gibi zincirin bütün her yerine yağı değdirmiş olduk. Bir tur daha döndürelim. Sonra fazlasını alıp bitireceğiz. Sağına ve soluna her yerine değdiğinden emin oluyoruz. Her tarafına geçti. Şöyle bir döndürüp yağlanmayı hızlandıralım. Öbür dişliye de değsin. Öbür dişli de yağlansın. Evet, fazlalık var. Fazlalığı yine bununla alıyoruz. Şimdi şuradan fazlalığı alıyoruz. Şuradan beyazını da. Gayet güzel. Zincirimiz yağlı. Temizledik. Tabii önce temizliyoruz. Ondan sonra yağlıyoruz. Çünkü o pis yağın üstüne yeni yağ. Hani belki çok sıkışıksak idare edebilir bir süre. Ama yapmamak lazım. Böyle zaman ayırıp oturup malzemelerle beraber yıkamak, temizlemek lazım. Temizleyip ondan sonra yağlamak lazım. Güzel yağladık. Şimdi sağını solunu bir temizleyeceğim. Zincir korumasını takacağım. Zincir yağlama işlemini bitireceğim. Zincir temizleme ve yağlama işlemimiz böyleydi. Mutlaka zincirinizi temizleyin ve yağlayın. Her 500 kilometrede bir veya 1000 kilometrede bir mutlaka yağlayın. Hatta gerginliğini de ayarlayın. Ki zinciriniz uzun ömürlü olsun. Yeni bir videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın.